Daktilo bin dokuz yüz seksen dörde hoş geldiniz. WEACT projesi kapsamında kadın siyasetçilerle yayınlarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konuğumuz Serap Özdemir. Serap Hanım'la da WEACT projesi kapsamında tanıştık. Serap Hanım, bize kendinizi biraz tanıtabilir misiniz? Hoş geldiniz.
Ha, teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Ben e, Serap Özdemir, e, emekli edebiyat öğretmeniyim. Van bin dokuz yüz altmış iki doğumluyum. Cumhuriyet Halk Partisi'nde yönetici olarak siyaset yapıyorum diyeyim. Daha önce Van İl Yönetiminde bulundum. Şimdi de İzmir Dikili İlçe Yönetiminde eğitim sekreteriyim. Bu aşamada Dikili bölgesindeki e, sandıkların eğitimi ve organize edilmesiyle e, ilgileniyorum. Ve saha çalışmalarımız var. Ayrıca Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin üyelerindenim, yönetiminde bulundum Van'da.
Serap Hanım çok yoğun gerçekten de eğitim çalışmaları, sandıkların başında sandıklara sahip çıkacak insanlar yaptığı çalışmalar yüzünden açıkçası bizim yayınımız da ertelendi. Ee, Serap Hanım şu aralar bu yoğunluğun arasında sağ olsun bize vakit ayırdı. Ee, bizim Serap Hanım'la, e, tanışmamızın Daktilo bin dokuz yüz seksen dört olarak vesilesi ise WEACT projesi oldu. Ee, WEACT projesinde, e, Serap Hanım gibi siyasetçiler, yönetici pozisyondaki siyasetçiler, siyasete girmeye hevesli genç kadın siyasetçilerle, e, muhtar adaylarıyla, e, ve tüm siyasetle ilgili kadınlarla bir araya geldiler. Bir eğitim vesilesiyle oldu ama bence daha ziyade kadınların yan yana gelmesi daha değerliydi eğitimden. Serap Hanım, siz nasıl görüyorsunuz bu WEACT projesini?
Ya biz e, dolu dolu bir e, beş gün geçirdik arkadaşlarla beraber. O projenin içinde e, kadınların kendini ifade etmesinin yanı sıra değişik siyasi partilerden, değişik sivil toplum örgütlerinden kadınların bir araya gelerek düşüncelerini ve görüşlerini hiç kavga etmeden, kavgasız, gürültüsüz paylaşması çok e, anlamlı ve keyifliydi. Biz hala o projede beraber çalıştığımız arkadaşlarımızla haberleşiyoruz. Ayrı partilerden olsak bile aday olanlar var, adaylıkları kabul edilenler var. Onları kutluyoruz, onları takip ediyoruz. Burada hem birikim, herkesin birikimini aktarması anlamında çok anlamlı bir çalışmaydı. Hem de bize katkıları anlamında. Ha, çok şey bildiğimiz alanlarda bile biz çok farklı bakış açılarıyla olaya yaklaştık, konuya yaklaştık ve öğrendik. Çok çok başarılıydı. Çok keyifliydi ayrıca. Yani sadece bir eğitim değil, biz keyifle, eğlenerek bu o süreci tamamladık. Ben o eğitimi bu siyasi ortama girmeden bir enerji birikimi olarak alıyorum. Yani biz orada güzel bir enerji edindik ve geldik hemen akabinde sahaya çıktık, çalışmalarımızı başlattık. O anlamda da yani tarih de benim için çok anlamlı oldu. Çok keyifliydi. Orada bize emek veren bütün e, hocalara, gazetecilere, e, Kardelen'e, Onur'a, Gerçekten sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok çok keyifliydi ve çok verimliydi o çalışma.
Ee, Serap Hanım çok naziksiniz. Ben e, projenin doğrudan bir katılımcısı olmamama rağmen daktilo üyesi olarak izledim. E, ancak şu anda özellikle e, sizin gibi katılımcılarla bu röportajları yaparken daha derinden bilgi sahibi olmaya başlıyorum. Gerçekten özellikle beni muhtar adayları çok heyecanlandırdı. Yani siyasetin farklı aşamalarında olan kadınlar ve e, kadınların siyasete ilgisinin de kaynaklarını e, doğrudan insan görebiliyor böyle konuşa konuşa kadınlarla. Mesela birçok muhtar adayı kadınla e, yaptığımız söyleşilerde şöyle bir şeyle karşılaştık Serap Hanım. E, kadınlar mesela e, sınıf annesi olmuşlar. E, sınıf annesi olduktan sonra okullarıyla ilgilenmeye başlamışlar. Çocukların okullarıyla ilgilenen kadınlar bir aşama sonrasında şimdi muhtar adayı olmaya e, başlamışlar. Yani e, gerçekten kadınların e, kadınlara has e, bir siyasete yakın yaklaşma biçimleri var diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Şimdi ben e, kadını e, yani önce anne olduğumuz için e, veyahut da annelik içgüdüsü olduğu için bir kere kadınlar çok daha iyi idareci ve yöneticiler. Bunu yani bunu gerçekten kabul etmemiz gerekir. Bu çünkü biz evi yönetiyoruz, çocuğu yönetiyoruz. Ee, yani her ne kadar işte kadın erkek eşit, tamam eşit, bazı şartlarda eşit ama bence bizim bazı yetilerimiz daha fazla. Onun için idareci olan ve siyasete atılan kadınların önü açılırsa ve bu kadınlara e, eğitim verilerek sizin yaptığınız eğitimler gibi siyasete katılımları sağlanırsa çok daha başarılı olacaklarına inanıyorum. Belediyelere, mahallelere kadın elinin değmesi bence bu anlamda da çok e, ülke için, bizim yaşadığımız yerler için, bölge için çok daha iyi yere getirecektir bizi diye düşünüyorum.
Serap Hanım, e, özellikle yerel siyasette kadınlar yeterince temsil edilmiyor. Türkiye'de kadınların siyaseti temsilinde bir e, genel meselemiz var bizim ama bu mesele e, yere, yerele döndüğümüzde daha da e, vahimleşiyor.
Evet.
E, mecliste biliyorsunuz neredeyse yüzde yirmiye yakın bir kadın temsilini görebiliyoruz. Öyle ya da böyle yüze yakın kadın milletvekilimiz artık e, her dönem seçiliyor bizim. E, ama e, yerelde henüz beş belediye başkanından bir tanesinin kadın olduğunu henüz görememiştik. E, yavaş yavaş bu, bu noktalara gelir miyiz ve yerelde kadının özellikle genel siyasetlerde farklı olarak daha e, önemini veyahut da yerelde neden daha az kadın olduğunu siz düşünüyorsunuz? Biraz ye- yerelde kadın siyasetçi üzerinden konuşalım istiyorum. Siz de çünkü yerelde siyaset yapan kadınsınız.
Şimdi bizim Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu dönemde adaylarımızı sizler takip ettiniz. Bizim genç ve kadın adaylarımız e, çok etkin ve fazla. E, Genel Başkanımız belirlerken ben yönetimdeyim, bizlere doğrudan şu talimatı verdi. E, ön seçim yapılacak veyahut da aday yoklaması yapılır. Karşınıza ve karşımıza birbirine yakın bir kadın ve bir erkek aday geldiyse kesinlikle kadını seçeceğiz. Ve yaş avantajını kullanacağız, gençleştireceğiz.
Bu anlamda bence bizim genel başkanımız büyük bir adım attı ve hem yerelde yönetimleri gençleştirme anlamında hem de kadınlara çok fazla yer verme anlamında bence Türkiye siyasetinde biz bir devrim yarattık bu dönem, bu adaylarımızla.
Peki, eee, madem öyle biraz daha İzmir'den konuşalım. İzmir'de yerel seçim nasıl görüyorsunuz şu anda siz?
Evet.
Ben de bir İzmirliyim, o yüzden bir merak ediyorum.
Öyle mi? <chuckles> O zaman biz ortak yönümüz çok fazla.
Evet, evet.
Şimdi ben e, Van'da bulundum.
Çok.
E, Van'da Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yaptım. Van'daki Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabii e, konumu veyahut da e, oy potansiyeli çok daha farklıydı. E, bizim oradaki mücadelemiz hani bir oy daha fazla alıp orada kendimizi kanıtlamaktı. E, ama İzmir'de farklı. İzmir'de önce şöyle yola çıktık. Biz e, güçlüyüz ve güçlü bir partiyiz Cumhuriyet Halk Partisi olarak. E, ama adaylarda doğru adaylar, e, bizim başvuran adaylarımızın hepsi doğru. Ama seçilenler için de en iyi şekilde hizmet verebilecek e, adayların seçilmesine dikkat ettik ve edildi genel başkanımız tarafından ve yerelde bence onun için büyük bir yarış var. Yani e, biz İzmir'de kazanacağız, kazanacağız, kazanacağız. Bunda çok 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 iddialıyız.
Eee, çok teşekkürler. <clears throat> Peki, eee, sizin işte birkaç gündür size açıkçası istediğimiz anda hemen ulaşamadık çünkü çalışıyorsunuz. Biliyorum yani yoğun bir şekilde her gün eğitim faaliyetleriniz var. Bu, eee, bizim izleyiciler de açıkçası sizden, eee, mesela bu sandıklara sahip çıkmak nasıl bir şey oluyor? İnsanlar nasıl sahip çıkabilirler? Biraz da buradan anlatın aslında. Eee, seçimlerden önce bizi izleyenlere bir yol göstermiş olursunuz. Ne dersiniz?
Ben e, eğitim sekreteri olarak e, hem de parti okulu eğitmeni olarak çalışıyorum. Onun için Dikili'de hem e, sandıkların organizasyonunu yapıyorum. İşte hangi sandıkta kimler görev alacak, kaç kişi görev alacak, ne yapacak. Hem de bunların eğitimini veriyorum. Yalnız eğitimini verirken bazen öğretmen olarak yani çok üzüldüğüm noktalar oluyor. Yani oy nasıl çaldırılmazı öğretmek o kadar zor ki. Ben edebiyat öğretmeniyim. Ve öğretmenler insancıldır, sevecendir, yaşama pozitif bakar. Ve bazen gülerek anlatıyorum, bazen anlattığım arkadaşlarıma ki bunlar arkadaşlarımıza veriyoruz bu eğitimi. Yani e, gerçekten de e, yani iptina ediyorum, utanıyorum biraz da diyebilirim. İşte bir dönem biliyorsunuz trafolara kediler girdi. Şimdi gülüyoruz, artık cep telefonumuz var, bir şey olmaz diyoruz. İşte e, nasıl davranılması gerektiğini. Ya geçen gün çok ilginç, mesela eğitim verdiğimde sandık görevlilerimizden biri dedi ki torbanın altı dikişli olmasın. Hiç anlayamadım. Yani anlam veremedim. Dikişli olursa ne olur? Hani sökülür, sökülüp bir dönem oyların çıkarıldığı iddia edilmiş mesela. Ya insanlar oyların çalınacağından korkuyor. Oylarının başına bir şey geleceğinden. Ben eğitim verirken birinci olarak şunu söylüyorum. Kimin oyu olursa olsun sandıktaki bizim görevimiz gelip oy kullanan kişinin oyuna sahip çıkmak. Yoksa Oyu şuraya kaydıralım, buraya kaydıralım değil. Yani biz demokratız ve biz gelen kişilerin oylarına sahip çıkacağız. Oy kullanan seçmenimize sahip çıkacağız. Bundan yola çıkarak ben eğitimlerimi veriyorum. Yani ilk başlarken bunu söylüyorum. Bunun için buradayız biz. Ve e, yani çok keyifli e, şeyler oluyor, e, eğitimler ama bu arada çok ilginç anılarla karşılaşıyoruz, yaşanmış anılar. Mesela e, yıllar önce Van'da bir sandıkta, yine ben e, bu organizasyonun içindeydim. Bir sandığımızdan sıfır oy çıktı ya Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Sıfır oy. Şimdi hiçbir şey daha edemedik. Çünkü tutanaklarda rakamlar yazılmadan imza atılmış. Yani sandık başkanı, yani ne kadar kasıtlı kim bilmiyorum. Yıllar önce bu anlattığım iki bin on yıllarında falan. İşte şunları imzalayalım sonra doldururuz. Yani trajikomik sonuçlarla karşılaştık ve bunlar, bunları anlatırken gerçekten de yani hırsızlık yapılmasını önleyelim demek için eğitim yapmak çok üzücü. Bu ülkede bu noktaya gelmemeliydi. Çok üzücü ee, ama ya, mecburen veriyoruz da yapıyoruz da ve her sandığa <clears throat> en az üç kişi görevlendiriyoruz. Asıl görevli, işte yedek, e, müşahit. Herkese neler yapacaklarını anlatıyoruz. E, ve biz eforumuzu buna harcıyoruz. Biz aslında eforumuzu sahada neler yapacağımızı harcamamız gerekirdi. Ben günlerce bu, bu kargaşanın içindeyim açıkçası. Durum bu.
Peki, çok haklısınız. Peki Serap Hanım, mesela bizi izleyen ve sandık görevlisi de olmayan seçmenler var. Bu seçmenlere şuradan, e, ne önerirsiniz?
Evet.
Ne yapsınlar seçim günü?
Yani bu seçmenlere şunu, bir kere şeyde e, Yüksek Seçim Kurulu'nun videoları var. Önce rahatlıkla cep telefonlarından, tele, te, bilgisayardan mutlaka ulaşırlar. Nasıl oy kullanacaklarını mutlaka izlesinler ve bilinçli oy kullansınlar. Ve oylarına sahip çıksınlar. Sahip çıkmak demek bilinçli oy kullanırlarsa zaten sandıklardaki insanlar, sandık kurulu başkanları, bizim hani öğretmenlerimiz, görevlilerimiz, yani e, onlar da sahip çıkar. Ama e, kişi kendi nasıl oy kullanacağını bilmeli. Öncelikle bu, buna çok dikkat etmeliler. Ve yoksa sandıklarda zaten biz müşahit görevlendiriyoruz. Hani gözlemci, e, onlara sahip çıkılıyor. İşte seçim kurulunda itiraz eden avukatlarımız var. O anlamda en önemlisi doğru e, oy kullanmak. Özellikle muhtarlar çok karışık. Muhtarlarda oy kullanma e, şeyleri, yani yöntemleri diyeyim, E, şekli çok karışık. Çok e, daha kafa karıştıracak bu sefer.
Muhtarlarda nasıl şu anda oy kullanma şekli?
Şimdi muhtarlarda şöyle, heh, pardon.
Eskiden, e, tek tek var. Eskiden tek tek kağıtlar üzerinde isimleri vardı muhtarların diye hatırlıyorum ben. Şu an değişti mi o sistem?
Evet evet. Yine, yine öyle kağıtlar, e, muhtarlar kağıt, beyaz beyaz kağıt olacak. Beyaz kağıt üzerine isimlerini ve sekiz tane aza, yani üye ismi yazmaları gerekiyor.
Bunlar zarfa konabiliyor. Fakat, e, oy kullanan kişi mesela bu, ben bu muhtarı istemiyorum ama üyeleri beğendim deyip o muhtarın adını üstünü çizip kendi mu-, is-, istediği muhtarın adını yazabiliyor.
Hmm.
Bu ya-, yapılabiliyor. Ama ben, e, bu üyelerin hepsini beğendim fakat yani şu muhtarı hiç beğenmedim deyip muhtarın üstünü çizerseniz sonuçta, e, muhtar olmadan üye aza olamayacağına göre o pusula geçersiz sayılıyor. <laughs> Ya da ya ben burada sekiz tane üye var ama bir tane daha işte benim arkadaşım da var, bunu da yazayım derseniz dokuz üye yine geçersiz oluyor. Bunlar aslında çok, e, e, hani çok basit gibi görünüyor ama gerçekten çok önemli. Muhtar adaylarımızın, e, oylarının ziyan olmaması anlamında. Yani, e, mutlaka onun için kişiler oy vermeden önce bir dinlemeli, bir bakmalı, bir videoları izlemeli diye düşünüyorum. Bir de bir sandık görevi...
Eee, açıkçası Buyurun, buyurun.
Ha, pardon.
Ben dinleyeyim. Dinliyorum sizi, özür dilerim.
Bir, bir de biz, e, sandıklarda, e, daha önceki seçimlerde görevlendirme yaparken mahalle çok fark etmiyordu.
Buyurun.
Mesela Dikili ilçesi içinde yaşayan, e, Cumhuriyet Mahallesi'nde yaşayan bir kişiyi Salim Bey Mahallesi'nde sandık görevlisi yapabiliyorduk asıl olarak. Ama şimdi ona çok dikkat ettik çünkü bizim sandık görevlilerimiz muhtarlarına da oy versin diye kendi bölgelerindeki sandıklara görevlendirdik.
Hı hı.
Bu da çok önemli ve bunun için biz çok çaba sarf ettik. Çünkü bizim görevlendirdiğimiz, e, kişilerin, e, işte üyelerimizin, e, muhtarını seçme hakkını da elinden almamamız gerekir diye düşünüyorum. Ayrıca muhtarlar için de bunun, e, hani çok, e, adaletsiz olacağını düşünerek biz bunun için de çok uğraştık sandıklarla. Bu da çok önemli.
Açıkçası seçimin içerisine girdikçe hiç fark edilmeyen nüanslar var. Sizin gibi birazcık daha işi bilenlerden açık öğreniyoruz.
Aynen.
Hakikaten ben, eee, bilmediğim şeyler. Doğrusunu söylemek gerekirse, eee, geçen seçimin, eee, en fenomen hadiselerinden bir tanesi biliyorsunuz çok sayıda, eee, vatandaşın, seçmenin memleketlerine geri dönüp muhtar seçimleri için adeta ikametgahlarını aldırmalarıydı. Bu seçimde de yaşadık diye duydum öyle şeyleri.
Evet.
Eee, yani, eee, muhtarlık seçimleri giderek heyecanlı hale geliyor. Daha öncesinde belki kaldırılacağı konuşulan bir, eee, yapıydı ama şimdi daha da büyüyor.
Evet, evet.
Eee, bilemiyorum, belki ileride yerel seçimlerden ayrılması da gündemde. Eee, sanki daha s-, dengeli de olabilir gibi düşünüyorum ama ya şimdi çok bizim konumuz değil. Eee, gerçekten ilginç seçimler.
Evet.
Eee, ama yerel seçimlerde zaten muhtarlığın dışında da halihazırda, eee, kaç pusulada oy kullanacağız şu anda? Sizden duyalım biz onu.
Dört. D-, e, dört büyük şehirlerde dört pusulayla oy kullanacağız. Büyükşehir, e, ilçe, biz ilçe, e, meclis üyesi, bir de muhtar.
Hı hı.
Dört, dört çeşit oy kullanacağız.
Hı hı.
Yani dört pusula olacak önümüzde.
Bu dört pusulanın, e, hepsi aynı zarfa atılacak herhalde. Doğru mu yoksa?
Evet, evet. Aynı zarf, aynı zarfa, hepsi aynı zarfa konacak ama zarfın içinde herhangi bir pusula geçersiz sayılırsa diğerleri geçerli sayılmıyor. Yani Geçersiz sayılmayacak. Sadece bir tanesi mesela geçersiz sayılabilecek. Yani bir e, zarftan çıkan pusulaların e, eğer zarf geçerliyse, şimdi zarf geçerli, zarfı açtık ama pusulalardan bir tanesi geçersiz. Yanlış bir işlem yapıldı. Sadece o pusulayı geçersiz sayacağız. Bu da çok önemli. İstanbul seçimlerinde bununla ilgili de çok e, hani polemik yaşandı, çok e, gündem olmuştu bu konu.
Hı hı.
Yani eğer bir zarf geçersizse o zarfın içindeki hepsi geçersiz. Ama o zarfın içindeki pusulalardan bir tanesi geçersizse sadece o geçersiz. Çok karışık gibi görünüyor değil mi?
<unintelligible> Haklısınız. Eee, ya, birazcık insan oy verdikçe de alışıyor doğrusunu söylemek gerekirse.
<laughs> Evet, evet.
Biz en azından belli bir yaştaki insan grubu olarak, eee, alışığız. Eee, gençler umarım, eee, özellikle sizi dinlemeliler, onu söylemem lazım. İlk defa oy kullanacak, eee, bu işlerin, eee, şöyle söyleyeyim, gençler şu anda hep herkese, işte, cep telefonlarındaki uygulamaları, yeni aplikasyonları, yeni teknolojik aletleri öğreten, eee, insanlar oluyorlar ama, eee, seçim konusunda gençlerin öğrenmesi gereken şeyler var diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ne dersin?
Çok heyecanlılar gençler. Biz, eee, gençlerle de ilgili bir çalışma yaptık gençlik kollarımızla. Eee, yeni ilk kez oy kullanacak olan, eee, gençleri ziyaret ettik. Onlar ziyaret etti. Ba- biz yaptık. Ya, yani çok heyecanlı ve çok ilgililer aslında.
Hı hı.
Eee, onlara evet ama biz onlara özel bir eğitim vermedik tabii. Zaten onlar sandıkta oturmayı falan istemiyorlar. O çok enerjikler. Onlar biz bilişim görevini yapalım diyorlar. Bize sonuçları verin, biz bir sisteme girelim diyorlar. Eee, ama heyecanlılar İlk kez oy kullanacak olanlar.
Eee, gerçekten öyle. Eee, umarız herkes, eee, sağlıklı şekilde oy kullanır, oylar da sağlıklı bir şekilde sayılır.
Evet, evet.
Sizin gibi, eee, yöneticiler, sizin gibi idareciler, siyasetçiler bu konularda yardımcı olu- oluyorlar. Türkiye'de zaten aslında seçimleri siyasi partiler yapıyor. Yüksek Seçim Kurulu'nun, eee, yönetimi altında, idaresi altında siyasi partilerin.
Evet.
Siz seçimi yapan, eee, taraftasınız aslında teknik olarak. Siz seçimin bir, eee, yapıcısısınız da diyebiliriz diye düşünüyorum. Ne dersin?
Ya, biz sandık eğitimi verirken aslında mesela bana dün, eee, muhtar adaylarından arayanlar oldu.
Hı hı.
Bura çok küçük yer olduğu için hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Ya s- biz sizin sandık eğitiminize, mesela bizim parti üyemiz değiller. Bir katılabilir miyiz dediler. Çok çok memnun olduk biz. Ya bu çok güzel bir ilgi. Bir de, eee, ilginç bir şey daha anlatayım. Biz sandık eğitimini normalde burada salonumuz var, orada veriyoruz. Fakat bazı köyle, köylerden o insanları getireceğimize biz gidelim dedik. Burada sahilde bir, eee, sahil köyüne gittik. Orada kahvede bir taraftan, eee, o, eee, erkekler okey oynuyorlar. Biz orada sandık eğitimi yaptık. Perdemizi kurduk, cihazlarımızı götürdük. Çok keyifli oldu. Yani insanlar, insanlar sadece gidip oy istemek ya da e, ya böyle bir çalışmayı görünce şaşırdılar. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bizim köy kahvesine gelmiş ve bize e, bir şeyler anlatıyorlar. Sandıkla ilgili bir şeyler, birilerine anlatıyor. Sandık görevlileri değil ama onlar da katıldılar. Hem e, deneyimlerini anlattılar, hem sorular sordular ve biz çok keyifli bir eğitim yaptık orada. Bir kahvede, köy kahvesinde.
Eee, açıkçası demokrasi, seçimin kendisi neredeyse, eee, bir bayram gibi bir yandan da.
Evet.
İnsanların hakikaten ellerindeki en büyük, eee, güçleri bu. Eee, oy kullanmak, eee, oy ver oy verebilmek, eee, bir şekilde ülkenin kaderinde, eee, yerel yönetimin kaderinde söz sahibi olabilmek çok büyük bir güç insanlar için ve, eee, gerçek anlamda bir şenlik, bir bayram yeri aslında bunlar.
Evet.
Eee, sizin bu tüm yaptıklarınız insanları yan yana getiren, mahalleyi, işte, ilçeyi yan yana getiren, sizin tüm bağlarınızı tekrar, eee, sizle mesela eminim, eee, tanıdığınız ama bir belli bir süredir görmediğiniz insanları şu an tekrar görmüşsünüzdür.
Evet.
Tekrar yakınlaşmışsınızdır. Tekrar o samimiyetler kurulmuştur. Eee, ya, benim yaşadığım yerde de öyle oluyor. Genelde seçim zamanında, eee, o uzun süre bir şekilde bir araya gelememiş insanlar bile bir araya gelebiliyorlar.
Evet.
Seçimin böyle birleştirici bir tarafı da var.
Tabii, seçimin birleştirici tarafı, çünkü ortak bir paydada buluşuyorsunuz. Yani ayrı partilere, küçük yerlerde o avantaj daha fazla. Ayrı partilere oy verseniz bile, eee, kişilerle bir araya gelip tokalaşabiliyorsunuz.
Hı.
Şaka Çünkü neden? Seçimin ertesi günü yüz yüze bakacaksınız. Karşılaşacaksınız, merhabalaşacaksınız. Benim yaşadığım Dikili çok güzel bir, eee, ilçe zaten. Eee, denizin kenarında, çoğunlukla emeklinin yaşadığı, eee, ve demokrat insanların çok fazla bulunduğu, kısaca herkesin birbirine merhaba dediği bir ilçe. Onun için, eee, yani seçimleri çok daha keyifli, eee, geçiyor ve geçecektir de diye düşünüyorum. Eee, bu bir avantaj tabii, böyle bir yerde yaşamanın avantajı da bu. Yani insanların birbirini tanıması, merhabalaşması ve her karşılaştığınızda ya işte falanca aday şunu yaptı filanca, onu duymak bile keyif aslında. Her dakika siyaset yapıyorsunuz. Yemeğe giderken, bakkala giderken, çarşıya çıkarken, e, pazara giderken, e, ama bu keyifli bir, e, siyaset yani ve keyifle yapıyoruz biz.
Serap Hanım, ben, eee, başka yaptığım bir iş vesilesiyle birazcık, eee, bazı araştırma şirketlerinin verilerine erişme sa- şansına sahiptim. Oradan şöyle bir şey aktarabilirim. Özellikle metropol ilçelerde, eee, belediye başkanını bile tanımayan, eee, birçok sayıda seçmen varken, eee, Dikili gibi ilçelerde bırakın belediye başkanlarını, eee, sıradan vatandaşlar aday adaylarına kadar, aday adaylarının ailelerine kadar tanıyorlar. Siyaseti, eee, asıl takip eden yerler de biraz o taraflar gibi de geliyor bana.
Evet.
Yani, eee, vatandaşlarla yapılan görüşmeler sonucunda şu görülmüş: Metropol ilçelerde, şehir, büyük şehirlerin merkezlerinde, a, büyükşehir belediye başkanının dışındaki isimler neredeyse tanınmıyorken, e, sizin bahsettiğiniz Dikili gibi bir ilçede belediye başkanı, belediye meclis üyesi, belediye başkan aday adayları, rakip partinin adayı, şu şunu diyeyim, herkes siyaseti çok yakından takip ediyor, çok fazla derinlemesine biliyor diye düşünüyorum.
Evet. Tabii. Yani küçük, şimdi burası küçük yer olduğu için şimdi önce herkes birbirini tanıyor. Aslında zaman zaman tabii, e, demokratik söylemlerin aşan söylemlerle biz karşılaşıyoruz ve çok çok üzülüyoruz. Çok üzücü. E, çünkü biz, e, otuz bir Mart'ta bir Nisan günü birbirimizin yüzüne bakacağız diye düşünüyorum. E, E, bunu korumaya çalışıyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak, biz yönetim olarak, belediye başkan adayımız olarak buna çok özen gösteriyoruz. Ama diğer, e, adaylardan da, özellikle bizden ayrılıp da aday olanlardan da bunu aslında bekliyoruz. Belki sizin aracılığınızla bir mesaj vermiş olayım ben. Yani siyasetin çok daha, e, seviyeli olmasını istiyoruz. Çok daha demokrat, e, herkesin, e, aday olma hakkı var. Ama bu aday olma hakkımızı kullanırken, e, yani doğru bir üslup kullanmamız lazım. Doğru siyaset yapmamız gerekir diye düşünüyorum. Bu da bir serzeniş.
Evet, Serap Hanım çok evet, haklısınız.
<chuckles>
Eee, çok teşekkürler. Eee, Serap Hanım, sizin, eee, özellikle ya bu eğitim çalışmalarınız vesilesiyle birazcık daha farklı bir program yapmış olduk sizinle. Eee, bize bilgi verdiniz.
Evet, evet.
Evet, bize bilgi vermiş oldunuz. Hem de eğitici bir yayın oldu. Sizin eğitmen, eğitici, eee, bir öğretmen kişiliğinizle de ba-, açıkçası özdeş bir yayın oldu. Eee, çok memnun kaldım ben kendi adıma. Eee, çok ciddi katkıda bulundunuz. Çok teşekkür ederim Daktilo bin dokuz yüz seksen dört adına. Eee, çok sağ olun. Eee, son bir sözünüz varsa onu alıp yayını bitirelim istiyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum size. Aslında bu yayına biz başlarken ben hani sizin ne soracağınızı ya da konunun içeriğini bile çok fazla bilmiyordum. Aslında, e, birlikte aldığımız eğitim diye düşünüyordum. Ama ister istemez öğretmen olunca ve hangi konuda, e, daha aktifseniz o gündeme geliyor.
Hı hı.
Yani bizim sizinle, e, doğal akışla geldi bu sandık konusuna ve eğitim konusuna. Bence iyi de oldu.
Hı hı.
E, çünkü diğer adaylarla, e, ben izledim sizi yaptığınız, e, diğer yayınları da.
Çok iyi oldu.
Hani adaylık süreçleriyle ilgiliydi daha çok. E, bizimle de onun biraz hazırlık mutfağı, biraz hazırlıkla ilgili oldu eğitim bu program. E, ve benim için de çok keyifliydi ve bir deneyimdi belki de. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz açıkçası. Sayenizde daha farklı bir yayın yapma fırsatı da bulduk. Eee, çok sağ olun, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Daktilo bin dokuz yüz seksen çok çok sağ olun. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Daktilo bin dokuz yüz seksen dörtte WEACT projesi kapsamında yayınlarımız sürecek.
Görüşmek üzere. Herkese selamlar. Projenin içindeki herkese çok çok kucaklar dolusu sevgi ve selamlar.
Herkese selamlar, sevgiler.
Görüşmek üzere.